Herkese merhaba arkadaşlar. World ya Truck Simulator'dayız arkadaşlar. Konuşamadım. Bu videoda 2 dakikalık şöyle bir yol gazlayacağız, tamam mı? Sonra kapatacağım. Çok kısa bir video olacak. Hatta birkaç kilometresini geldik. Oyunda işte böyle tırda. Hatta biz bunu şimdilik şunu tanıtalım, tamam mı? Şimdi böyle bir yer bir tane araba varmış, tamam mı? Arabanın adı kamyonmuş. Çok acayip, biliyorum ben de. Sonra da işte bu bir gün sıkılmış, tamam mı? Demiş ki ben benim kram yapın demiş, tamam mı? Falan filan Inter Milan. Sonra bakın oyunun detayları. Bak bak bak, kalkıyor şimdi, hepsi kalkacak. Kaldırak şunları. Bak hepsi kalkıyor, tekere bak. Tır kalktı. Hop hop. Beyler tır iniyor. Oturdu yere. Bir de şu detayı göstereyim. Kara duman atıyor, görüyorsunuz lan. Ba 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 ba, görün mü görün mü göründür lan. Gördüysündür. Bir de şu detay var. Şöyle kuma, toprağa, taşa, doza girdiğiniz an böyle toz oluyor. Arkadan toz atıyor böyle. Hatta biraz hızlanalım şöyle. Açayım şunu. Ve rotor darımız var beyler. Ne olduğunu bilmiyorum varsa motor freni. Çok basit bir isim var. Bilmeyenler için bir şey demiyorum. Allah yardımcıları olsun. Bak burada sıfır çizeceğim şimdi. Aga oyun çok güzel ya. Şimdi bu oyunun detaylarını falan göstereyim böyle. Detay derken bu ta dibine değil. Göstereyim böyle 360 dönüyor böyle. Tek bildiğim şey oyun olması beyler. O kadar. Bir de şu şey var. Şöyle böyle of of oy koçum benim. Taş taş frene gel öf. Bir de içi böyle beyler. İçeri pek bir şey yok ya. Güzel ama güzel güzel. İnşallah diğer tarafa ben de bakacağım. Böyle boyun bozuk ya. Nasıl? Ha böyle bakıyoruz. Yatak falan yatak var arkada yani uyumak için. Böyle anlamadım. Sonra da bir de böyle efsane oyun ya. Ben bayılıyorum, anlatabiliyor muyum? Bir dakika bir de şu detayı göstereyim. Gidiyoruz ya. Bir basıyorum. Normal bu yaylanır da bir dakika şunları kaldırayım ben. Aa görüyorsun değil mi? Sekiyor. Çok güzel sekiyor. Gidiyoruz. Basıyoruz freni. Aga efsane bu oyun ya. Ben bayılıyorum bayılıyorum. Lan bunda bir TikTok çekmemiz yok mu lan? Öyle. Kaç kadar.
Üf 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 koçum benim baba baba baba. Büyümüş de tır olmuş. Ne yapıyorum lan ben? Neyse. Böyle beyler, ileride çevirme falan da var. Oluyor illa. Oyun güzel mi? Güzel. Ben sevdim açıkçası. Açık konuşalım. Şimdi ben böyle bir dip gaz gideceğim, tamam mı? Gidiyorum şu anda. Gittim bak, şu an gidiyorum. Şu an uçtum yani. Uçuyorum. Ha bu arada 2 hafta falan böyle bir 2 ay 2 hafta demişim lan. 2 ay video atamamışım. Arkadan vurdu pezevenk. Yani 2 ay video atamamışım beyler. Neden atamadım? Çünkü Antalya'ya gittik beyler. O yüzden bakın karşına araba geliyor ya, o ışık efsane be ya. Selamünaleyküm aleykümselam, selektör yapıyor anan. Selektör yapar be ya. Selektör. Oy aradan geçti abi, gördün mü? Pezevenk. Hızımız 200'e kadar çıkıyor dermişim. 120'ye kadar çıkıyor diye biliyorum. Hatta 100'ü falan geçiyor. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Çok büyük bir bilgiydi evet. Ama ben dönemiyorum kastığı için. Gazlayak araya gerek. Bas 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 bas, gel gel gel. Giremem, geciktim. Girerdim ya işte, göt korkusu beyler. Şimdi böyle basıyoruz. Böyle benzin ışığı da yanmıştı. Koyak şunları. Bu sizin ne kaplumbağası ya? Kaplumbağasıyız. Kardeş dur ben geliyorum. Kardeş geç. Beyler tek bu oyun o kadar güzel ki İnanamıyorum. Of of uçuyor uçuyor. Baba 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 baba. Efsane ya. Adamları bu oyunu yapmak için doğmuş be ya. İleride solda giden yol varmış. Ben oraya gireceğim. Ama rota oraya gitmiyor. Ama ben gireceğim. Hatta şu an girdim. Aha. Ben bu detayı göstermesem gözüm açık giderim. Gözüküyor mu bilmiyorum ki ya. Karanlık ama. Bak bak bak, saplanıyordu tır. Aynen bak. Tır gitmi, kamyon gitmiyor bile. Dörtlüye açak böyle. Oyun güzel ya. Adamlar yapmış. Oyunu yapmış yani. Oyun güzel yani.
Güzel lan. Ben beğendim. Beyler saplandık lan. Kapanış yapmak için güzel bir yere geçecektim. Kamyon saplandı. İşte biz de burada yaparız. Kısmet değilmiş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atıp kanala abone olursanız çok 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 sevinirim ben. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkmıyor. Neyse. Bay bay.
Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Işıklar yaklaşır kırmızı.